Videoma hoş geldiniz. Bugün sekiz buçuk saatlik bir çalışma yaptım. Şöyle göstereyim. on birde başladım ama yine çok da verimli geçti ve bugün ilk defa edebiyat çalıştım. Neyse, önce şunları göstereyim, sonra en son edebiyatı göstereceğim. Ee, bugün T Y T kimya çalıştım bir saat kadar. Bu asit bazdan son bir kısmı kalmıştı. Ona baktım. Sonra geometriden, kareden bir video izledim. Geometri biraz zamanımı aldığı için günde birer video falan izliyorum. Sonra fonksiyonların bu fasikülünü bitirmiştim. Ya şu son maraton testleri var. Bunları yapıyorum işte. Uğraşıyorum bunlara. Ee, bir saat kadar buna uğraştım. Sonra trigonometrisine başladım bugün. Bundan da yirmi dörde kadar gelmiş olmam lazım. Bakalım. Evet, yirmi dörde kadar geldim bundan. Sonra e, T Y T matematik çalıştım. Köklü sayılar V D D'den izledim. Ya biliyorum ama hani tabletten çalıştığım için zaten şu an gösteremem. Biliyorum ama yine de tekrar ediyorum köklü sayıları falan. Sonra bir de T Y T biyoloji çalıştım edebiyat dışında. T Y T biyolojide, <laughs> T Y T biyolojiyi de yine şeyden izledim. Yani tabletten gittim, P D F'ten. Ee, totalde bugün edebiyattan iki etüt yaptım ve dört video izledim. Ya ben geçtiğimiz iki sene boyunca sayısaldım. Bu sene edebiyata geçtim. Ay, T M'ye geçtim pardon. O yüzden ilk defa edebiyat çalıştım bugün. Hayatımın ilk edebiyat çalışış günü ve tescillendi şu an T M olduğum gerçekten ama Gamze Hoca, Gamze miydi? Hocanın adı tam emin değilim ama bu hocayı seçmekten çok memnun değil gibiyim. Yani bilmiyorum. İlk defa edebiyat çalışan biri için fikrimce birazcık şey, yüzeysel anlatıyor. Ya mesela şu, ben bunları bilmiyorum. Hepsini tek tek not aldım ama diyor ki hani divan edebiyatını falan anlatacağım diyor ama benim kafamda soru işareti oluşuyor burada. Ta divan edebiyatına geçmem için benim kaç sayfa şey yapmam lazım yani. Neyse işte. Bunlara çalıştım. Böyle birkaç yazar eser falan filan yazdım. Yani iyi gidiyor şimdilik. Dediğim gibi sekiz buçuk saat çalıştım ve saat şu an sıfır sıfır on beş. Bu kadar da. Ee, bizimkiler uyuduğu için birazcık sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.